Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ah, Ömer geldi. Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk canım ablam. Ben bugün geldim. Ben de video çektiğimi bilmiyordum ya. Bir oynayalım dedim.
İyi. Arkadaşlar şimdi biz bir hemen savaşçı falan seçelim. Ömer, ne oynuyoruz? Haritaya bakmam lazım.
Nasıl bakacağım?
Bak şuradan bakıyoruz.
Tamam. Ya bu haritada şöyle nasıl desem, şu karakter güzel olur mu ya? Ne kadar sence bu olur mu?
Şey mi? Hayır. Şey olsan.
Tamam.
Ömer sesin kız.
Ne bu?
Kesinlikle El Primo olsun. Evet. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz.
Havuç ama El Primo çok
Niye? Eskiden çok güzeldin. Çok da severdin El Primo'yu.
menzili var. Menzili kısa.
Menzili menzili.
Menzili. Melek abla yayının devam değil mi?
Evet. Oha, Edgar da var. İlk Edgar olmamış. Gelmeseydin. La süperini doldurup da gelmiş. Hayır, hayır. Ömer!
Aa, Edgar! Aa, Edgar'ı ben öldürdüm. Ama o da beni öldürdü.
Hayır, ben öldürdüm.
Aa, hayır.
Ömer ama.
Uf, güzel. Allah! Aynı anda atladı ya. Gel lan buraya Mortis.
Arrivederci.
Gel lan buraya Mortis, kaçma. Hadi arkadaşlar şimdi Mortis'i yakalamalıyız. Allah, Edgar'ı öldürdü. Edgar'ı öldürdü.
Edgar gitti, Edgar gitti, Edgar gitti.
Adamı dövedi. Gördük. Ve kazandık.
Ben de öldüm. <laughs> Arkadaşlar çok güzeldi. Bugün güzel güzel bir şeyle başladık. Evet arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey oldu. Benim kardeşimin bir işi çıktı. Ben birkaç maç yapacağım kardeşimsiz. Sonra o da gelecek. Şimdi Edgar mı olsam, Leon mu olsam, kim olsam? Edgar mı olsam? Arkadaşlar hepsiyle bir maç oynayalım. Hepsi oynadık. Şimdi Edgar'la oynayalım bir maç. Ben bakacağım. Hadi bakalım. Hangisi daha iyi? İlk önce bir şuradan çıkartalım. Okey.
Şarkı açmayı unuttum. Şarkıyı da açacağım arkadaşlar. Avante, avante, sokun geri. Ebenski. Of çok iyiyiz arkadaşlar. Biriniz kapıyı açsın. Ömer. Of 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 of. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar kazandık. Geliyorum.
Bir bitsin geliyorum.
Evet arkadaşlar şu anda ben yanlışlıkla çift hesaplaşmaya girmiştim bu durumda ve şu an yanımda. Evet. Ömer izleyelim biz de. İzle.
Arkadaşlar inşallah bu adam beyinsiz değildir de. Dur şurada adam var. Sana dal kardeş. Dal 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 dal.
Ömer sen şu an çalıda mısın?
Kardeşim çıktım sandıktan.
Çalıda mısın?
Hesaplaşma. Hesaplaşma dur kardeşim. Hop. Paça pa. Oha la. Öldüm.
Öldün mü?
Vay şerefsiz kardeş. İki kişiler lütfen. Lütfen lütfen. Lütfen oradan çıkma lütfen lütfen.
Aptal oyun. Aa böyle de hareket ettirebilirim.
İşte arkadaşlar maçı kazandık.
Evet. Kazanmış Ömer de.
Bekleyin hemen bir ödüllerimi alayım şuradan. Bu arada ablam bana hemen bir istek attı. Bir sürü görev tamamlamışım. Kabul.
Bir sürü. Dur arkadaşlar benim de görevim varmış. Bari görev tamamlayayım.
Tamamladım.
10 kez tekrar oyna seçeneğine basacağız Ömer.
Hayatım abla.
10 kez tekrar oyna seçeneğine basacağız, tamam mı?
Tamam. Ben hangi turda? Knockout mu?
Yo istediğimiz turda. Ama yeter ki basalım yani.
O zaman çift hesaplaşma. Çift hesaplaşma.
Hayır. Knockout. Ama görevlere göre değişir.
Tamam o zaman knockout'ta eltiriyorum.
Aslında dur elmas kapmaca, elmas kapmaca. Çünkü görev var.
Tamam. Dur ya ben de görevlerden kendime bir tane görev seçeyim.
Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Ömer.
Ben de kendime çok güzel bir tane görev aldım. Arkadaşlar. Ablam da şu anda benim gibi görevlere bakıyor.
Dur bakalım. Şey arkadaşlar. Ne yapsam, hangi karakter olsam? Ha. Ben karakter seçip geliyorum. Arkadaşlar birazcık sade olsun diye Leon'u seçtim. Leon. Aslında arkadaşlar mesela Leon yoktu bende, Edgar yoktu. Sonra Pam, yani Tank yoktu, Colette yoktu falan. Hiçbir şey yoktu. Piper falan hiçbirisi yoktu.
Ablam hepsini kastı.
O zamanlar hep şey oynuyor, Emz oynuyorum ama şimdi artık yani çıkılamıyorum.
Ablam hepsini hiç zorlanmadan kastı.
Evet, öyle bir şey var.
Ve şu anda benim rankım ve şu anda benim Dynamite'ımın rankı 12, ablamın 12, ablamın Emzi'nin rankı kaç söyleyeyim mi?
Emz'imin 22.
22.
Ama o çok fazla biliyor musun?
Ablamın Emzi maksimum seviyede ve süper şarjlı.
Ömer hiper şarj yok ama.
Yok mu?
Emz'e hiper şarj takmadılar ama gelecek diyorlar. Ama inşallah gelir.
Tam da zaten bu maçı da kazanırsak yeni bir tane karakterin bomba gücünü alabiliyoruz. Bu maçı da alır.
O Piper. Ömer sesini kız.
Gel gidelim gel.
Ben açayım dur.
Bekle. Geleni ateş etsin.
Ya git! Git! Saldır! Allah! Ben niye Leon oldum? Ben niye Leon oldum ben?
Sokaklar kimlere kapya. Şunu at, şunu at.
Tut sonra güzel bir kazanım yap.
Allah!
Allah'ım ben niye ölüyorum?
Ay ben de öldüm.
Bu takım mı iyi biz mi kötüyüz?
Bu takım iyi. Bak, en bombaları. Bomba bebeğim. Tam adamın süper gücünü boşuna harcattım.
Allah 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 Allah!
Elması alacağım, elması. Dur, adamda 5 tane elmas vardı. Ne kadar şarjım çok az, şarjım çok az.
Ömer işte.
Ne kadar süperde 5 tane elmas var, onu haklayın. Kimse sence?
Ömer oldu.
Kimse benim ablamı öldürdü, ablamı öldürdü, ablamı öldürdü. Gel kardeş. Bunlardan birini Bile öldürürsek yeter ya. Neyse. Karşı takım aşırı iyi. O yüzden. Ölün lan! Ölün!
Arkadaşlar kaybettik.
Kaybettik.
Bu nasıl 1700? Aa, kim olacağımı biliyorum onların taktikleri.
Biz çok
Ama sonra tekrar oynaya başladık.
Tamam, bu aşırı kötü ya.
Bence sadece o karakter var değil yani. Benim de hilelerim var. Evet o karakter.
Mesela sonra bu Brawl Stars videolarımızı izleyelim mi?
Sen Ömer bak.
Oo maşallah. Mesela benim birazdan 2 dakika içinde şarjım biterse. Sorma.
Çok kötü olur. Ömer bot olarak oynamıyor.
Hı.
Ömer sen istersen içeriye gidip şey yapabilirsin. Oradan şarj tak. Ama kapıyı tam kapa. Ömer kapıyı tam kapa. Ömer. Arkadaşlar Ömer iyi alıyor.
Ömer tekrar oyna.
Ben bu Ömer'i ne yapayım?
Ömer baksana bir tane bir şey olmaz ya. Geldim sana.
Kapitan kafa. Esinlendim konu. Bakın her yere bakıyorum, hiçbir şey olmadı.
Neyse abla ben de hazırım. Of ben kaparsam birinin daha bomba gücünü alacağım.
Arkadaşlar. Anne! Acil gel çabuk! Acil gel! Anne demin Mişa'nın üstüne çıktı. Bak bak.
Kaka yapıyordu az kalsın. Çapşal kedi.
Durumdan anlaşıldığı gibi de. Ömer niye tekrar oynaya basmıyorsun?
Özür dilerim ben karakter değiştiriyorum. Gel.
Peki. Birazcık eski karakterlerden alalım.
Oh. Ama bende Colt olsa ben Colt'la aşırı proyum. Oo, eskiden sen hep bununla oynardın. Hazır. Ben Jetski ile eskiden o kadar pro oynardım ki.
Bu sefer bunu fullemeye atacağım kendimi. Bir zamanlar MC, şimdi bu. This is so cool.
Adamlar topuna gelin lan. Tamam aldım. Ya bütün elmaslar bendeydi.
Yo, ben sende değilim.
Sonra da beni öldürdüler.
Şu anda ama bende. Ben ölürsem çok kötü olur.
Allah dur öleceğim. Öleceğim. Benim canım kıymetlidir. Hiç elmasım yok. Neyse sen arkalarda kal. Bunları biz hallederiz. Arkalarda kal sen. Tamam aldım adamı. Aldım. Şuradan her an gelebilirler. Dikkatli olun. Görünmezlik çemberi var. Ay.
Öldüm.
Ömer bak ben ölürsem sen hemen elmasları alıyorsun.
Arkaya geç, arkaya geç, arkaya gel, arkaya gel, arkaya gel. Arkaya gel. Canım azaldığında veya çok önlerdeysen direkt arkaya gel.
Ah!
Lan.
Ömer çabuk al!
Alacağım, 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 alacağım. Aldılar, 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 aldılar.
Lan!
Aldılar. Sana şeyi alırsak Rosa'yı. Rosa'yı al, hepsi gider. Aa, gittim.
Ömer Rosa! Bismillahirrahmanirrahim!
Dalın lan. Rosa'ya dalın.
Ya! Tekrar oynaya basıyorsun.
Tamam bastım.
Arkadaşlar çok kötüyüm.
Çok kötü bir gün geçiriyoruz biz bugün.
Ben o kadar çok elması kasılmıştım ki.
Neyse. Hadi gel.
Oo, Bibi var. Bibi bye bye.
Baby bye bye.
Oha lan nasıl çıkaracağım o sesi?
Baby bye bye. Piyano geçmişin olunca.
Ya hayır Ömer, piyano ile bir alakası yok.
Hayır. Dur. Ay.
Ya yeter.
Ben yanlışlıkla süper gücümü kullandım. Gel lan buraya Primo. Sen benim ablamı öldüremezsin. Sen de gel buraya lan. Tatlı bebek. Azıcık madende emeğinle kasıl. Ben madende... Gel lan buraya, ablama sen saldıramazsın. Hadi öldür. Dur dur. Gel lan buraya. Aa, yakın dur. Tam bu elmas var.
Ya Ömer ya.
4 tane elmas var bende. 4, 4, 4, 4, 4, 4. Düşmanlarımı üstüme çektim. Dur öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ben ölürsem her şey biter. Öl.
Evet bitti Ömer, her şey bitti. Gerçekten her şey bitti.
Ben de oğlum da öldüm. Aa, hepsini aldım.
Ömer beni koruyun.
Seni koruyacağım. Aa, aa, öldürdüm. Dur kaç kaç. Sen kaç Melek abla. Sen kaç. Öldür öldür öldür. Git lan El Primo kardeş. El Primo'yu öldürdüm an ben de. Oo arkadaşlar kazandık. Katladık. Hadi hadi hadi.
Tekrar oyna.
Yaptın?
Of bu takım güzel değil de yani karşı takım birazcık güçlü.
Ay karşı takım çok iyiydi. İnşallah bunlar pro değildir.
Ömer Mortis var. Mortis.
Mort.
Dur, Mortis kaldı, Mortis kaldı.
Heh, Mortis M'sine gelmeden öldü.
Ben de.
Maşallah.
Ama ben öldürdüm ve ben de öldüm. En çok elmas kimde olursa arkaya kaçacağız.
Ben de şu an ben de.
Aa, kaç arkaya, kaç arkaya, arkaya kaç, arkaya kaç, arkaya kaç.
Yok Ömer.
Hakan benim Mortis kaldı. Bekle lan Mortis. Geliyorum. Geliyorum lan.
Bunlar hangi kafa?
Seni de öldürüyorum. Seni de, seni de. Mortis. Mortis gitti, Mortis gitti. Ben de gitti. Bitmek üzereyiz.
Ya yeter.
Bir saniye, gel, gel lan. Yiyorsa gel. Aha bir yedi, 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 yedi vallahi.
Anne bir saniye.
Hı.
Evet arkadaşlar, hiçbir şey kaçırmadınız. Aldık.
Sen ölürsen gittik. Oo.
Arkadaşlar Ömer'in şarjı bitti.
Ben hemen takıp geleceğim.
Ben ona tak demiştim ama o takmadı. Yaramazlık yaptı. Ve sonu da böyle oldu.
Sonra yayını kapat.
Maçtan sonra zaten arkadaşlar bitecek. Tamam anne dur. Ya öldür şunu. I see you. Niye ben sürekli ölüyorum? Arkadaşlar istediğiniz bir videoyu söyleyin, ben çekeyim. Çünkü böyle sürekli Brawl Stars, Brawl Stars olmuyor. Roblox'ta çekemiyorum zaten. Bu ne işe yarıyor? Bir saniye. Arkadaşlar kaybettik. Ve arkadaşlar bitiriyorum videoyu. Bunları da bir açalım. Açılımını yapalım. Bitireceğim videoyu. Gerçekten ama arkadaşlar Roblox dışında